Arkadaşlar bu dersimizde Excel'de 4 işlem öğreneceğiz. Ben sizin için daha önce bir çizelge, bir tablo hazırladım. Zaman kaybetmemek adına. Buradan 4 işlemimizi, yani toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle sayılarımızı girdim. Birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı olarak. Şimdi öncelikle toplama işleminden başlayalım. Bakın, klavyenin sağ ve sol alt köşelerinde Shift tuşumuz var. Shift'e basılı tutarak sıfıra bastığımızda bana eşittir'i veriyor. Eşittir deyip buradan birinci sayı dediğim zaman bakın hücre zaten seçili oldu. Burada etrafı mavi olduğu zaman seçili olduğu anlamına geliyor. A3 hücresini seçtim. Klavyenin sağ köşesinde numerik tuşlarım var arkadaşlar. Oradan 4 işlem için ifadelerimizi yazarsak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Artı dedim. Yine mouse'umla ikinci sayıyı seçtim. Artı dedim. Yine üçüncü sayı, yani C3 hücresini seçip Enter dediğim zaman bana birinci, ikinci ve üçüncü sayıyı topladı arkadaşlar. Toplam neymiş? 118'miş. Yine bir alt satıra geçip işlemimize devam edelim. Şimdi yine Shift ile 0 üzerine bastığım zaman eşittir çıktı. Eşittir deyip arkadaşlar bu kez klavyeden değil ama çok pardon, bu kez mouse'tan değil ama klavyenin yön tuşlarından bakın seçebiliyorum. A4 dedim, artı dedim, geldim, B4 dedim. Bakın şurada formül çubuğunda da hangi hücreyi seçtiysem onu bana gösteriyor. Artı deyip yine klavyenin tuşlarıyla ilerledim. Üçüncü sayım yani C4 hücresini seçip Enter dedim arkadaşlar. Tekrar devam edelim. Eşittir. Yine mouse'la yapıyorum. A5 bakın burada görünüyor. Artı B5 artı C5 deyip Enter dedim. Yine klavyeden deneyelim. Mouse'u kullanmadan. Shift ile eşittir dedim. A6 hücremi seçtim. Enter dedim. Geldim. B6 hücremi seçip artı dedim. Yine C6 hücremi seçip Enter dediğim zaman bana toplam sonucumu verdi. Arkadaşlar aynı işlemleri yine çıkarma işlemi için deneyeceğiz. Birinci sayımızı seçip yine sağ köşede klavyede eksi işaretimiz var. İkinci sayı eksi, üçüncü sayı dediğimiz zaman bakın çıkarma işlemini gerçekleştirdi. Yine çarpmada da Eşittir dedik. Birinci sayı çarpı bu normal matematikteki çarpı değil arkadaşlar. Yıldız gibi görünüyor. Aklınızı karıştırmasın bu. B3 çarpı C3 Enter dediğim zaman çarpma işlemini gerçekleştirdim. Yine bölmeye geldim. Eşittir 20 bölü 2, yani B3 hücresi bölü C3 hücresi dediğim zaman Enter diyorum ve bana sonucumu burada gösteriyor. Arkadaşlar bunun kısa yolu var. Size kısa yolunu da göstermek istiyorum. Bu çok fazla işlem yaptığınız zaman çok uzun listelerde gerçekten işinize yarayacak bir özellik. Bakın şunları silelim. Şimdi toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sonuçlarımız burada hazır durumda arkadaşlar. Diğer hücrelere de uygulamak için bakın 118 olan hücreyi seçtim. Etrafı yeşil. Şurada alt köşede artı olacak ve ben bunu tutup aşağı kadar sürükleyeceğim. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu diğer hücrelere de şu formülü uygula demek anlamına geliyor. Yani Excel bana otomatikmen şu 3 sayıyı toplayıp 102 sonucunu veriyor. Aynı şekilde de diğer hücrelerde sonuçlarımı bu şekilde veriyor. Aynı şekilde yine çarpma, bölme ve çıkarmada da uygulayacağım arkadaşlar. Bakın seçtim. Hücremi aşağı sürükleyip bıraktım. Seçtim. Sürükleyip bıraktım. Yine bölme işleminde çıkan sonucumun bulunduğu hücreyi seçip arkadaşlar şu şekilde artı olmayacak. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra bakın daha ince ve koyu renkli siyah bir artı çıkacak. Bu şekilde mouse'umu hiç bırakmadan tutup aşağı doğru sürükleyeceğim. Diyelim ki bu işlemi çok büyük bir liste için denediniz arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Bakın yine sürükledik. Bakın istediğiniz kadar size sonuç veriyor. Buralar tabii sıfır verildi sonuç olarak. Çünkü buralarda rakam yoktu. Diyelim ki şöyle rakamlarımız olsun. Bakın Excel size otomatikmen toplamasını, çıkarmasını, çarpmasını ve bölmesinin hesabını veriyor. Yine Ctrl Z ile yapılan işlemimizi geri alalım.
Evet. Bu şekilde 4 işlemi öğrenmiş olduk arkadaşlar. Sizler de bunu sık sık uygularsanız hem unutmamış olursunuz hem de Excel'in güzel bir özelliğinden faydalanmış olursunuz.